Merhaba arkadaşlar, Tutkulu Tarifler kanalına hoş geldiniz. Bugün ekmeğe banmalık zeytinli salçalı meze tarifim var. Gerekli olan malzemeler: 1 kase içi biberli yeşil zeytin, 3 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı sarımsak tozu, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı kuru nane ve yarım çay kaşığı kimyon. Zeytinler tuzlu olduğu için tuz kullanmadım. Önce zeytinleri küçük küçük doğruyoruz ve bir kenara alıyoruz. Tencereye sıvı yağ alıp üzerine domates ve biber salçasını ekliyoruz. Salçaları güzelce kavuruyoruz. Kavrulan salçaların üzerine doğradığımız zeytinleri ilave ediyoruz ve hepsini karıştırıyoruz. Üzerine hafif geçecek kadar kaynamış su ekliyoruz. Baharatları da ilave edip karıştırıyoruz. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 6 veya 7 dakika pişiriyoruz. Ve zeytinli mezemiz pişti. Piştikten sonra servis tabağına alıyoruz. İster ılık, ister soğuk şekilde servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tariflerimi beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.